İnsan beyni kaç watt enerji harcar, biliyor musun? Yaklaşık yirmi watt. Yani, aklımız aslında düşük voltajlı bir süper bilgisayar. Beynimiz saniyede milyarlarca elektriksel sinyal üretiyor. Her düşünce, her hareket, minik elektrik akımlarının eseri. Vücudumuzun sadece yüzde ikisi kadar yer kaplasa da, tüm enerjimizin yüzde yirmisini tek başına tüketiyor. Bu enerji, nöron dediğimiz milyarlarca hücre arasında haber taşıyor. Sanki kablosuz bir iletişim ağı gibi. Yani aslında beyin, fikirleri adeta yakıt gibi yakarak ışıldıyor. Her düşünce bir kıvılcım ve sıkı dur. Yoğun düşününce beyin gerçekten yanıyor. Peki bu enerjiyi nereden buluyor? Şekerden. Evet, beynimizin ana yakıtı glikoz. O yüzden uzun süre aç kalınca kafamız bulanır. Ve en şaşırtıcısı, uyurken bile beyin durmaz. Hayal kurarken bile enerji harcar. Çünkü düşünmek, hiç bitmeyen bir yolculuktur. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer içeriklerimizi görmek için abone olun ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yorum yaparak bize destek olun.